Merhaba arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra sizlerle paylaşmak istediğim videomun konusu Blender 2.90'da UV Map açılımı hakkında olacak. Bu UV'yi açarken de Mark Seam kullanacağım arkadaşlar. Yani içinde bulmuş olduğum şartlar dolayısıyla ve çalışmamdan kaynaklı videolar yani çekemiyorum. Bir de ev ortamı malum. Onun için bugün bir fırsat yakaladım ve sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Arkadaşlar, bilindiği gibi UV açılımı ve Mark Seam kullanımı oldukça bizleri aslında hani böyle kafamızı karıştıran bir durum. Aslında bunu hiç endişelenmeye gerek yok. Ben de bu modelleme işlerine başladığımda ben de çok zorlanmıştım. Ama bunu siz tecrübe ettikçe kesinlikle çok kolay bir şekilde bu sorunu ortadan kaldıracaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi benim bu eski bir modelim. Ben şimdi buna tekrar başladım. Burada görmüş olduğunuz gibi bu teker kısmındaki bu dış kaplama diyelim. Bunun UV'sini açacağım Mark Seam kullanarak. Öncelikle objemizi bir karşımıza alalım. Ardından Array Modifier'ımızı pasif duruma getiriyoruz. Ardından Tab tuşuna basarak Edit moda geçtik. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bu görmüş olduğunuz dış kaplamanın UV'sini açacağım ben. Ardından arkadaşlar bir UV Editor sayfası açıyorum. Ardından Edit moddayken klavyemizden A ile tümünü seçtikten sonra yine klavyemizden U'ya basarak Unwrap diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ilk aşamamız karşımıza oluştu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar tabi bu şekilde olmayacak. Şimdi ben bunu Mark Seam yaparak daha düzgün bir hale getireceğim. Bir de arkadaşlar burada bir stretch dediğimiz olay var. Bu stretch modelimiz üzerindeki gergin noktaları bize ifade eder. Bunun önemi şöyle söyleyeyim. Biz bunu tekstür ile kapladığımızda bu stretch noktalarını eğer halletmezsek tekstürümüz modelimiz üzerinde çok bozuk bir şekil alacaktır. Bunu da görmenin ve düzeltmenin yolu Mark Seam ile UV açmaktan geçiyor. Şimdi klavyemizden N tuşuna bastık ve görmüş olduğunuz gibi gelen menüler arasından View diyoruz. Ardından Overlays ve tekrar burada görmüş olduğunuz Stretching kısmını tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an modelimizde oldukça fazla bir stretch noktamız var. Burada görmüş olduğunuz yeşil alanlar modelimizde stretch olduğunu gösteriyor. Ben şimdi bunları Mark Seam kullanarak minimum düzeye indirmeye çalışacağım. Öncelikle buradan ilk objemiz olan ortada görmüş olduğunuz kısımdan başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada şu üst tarafta görmüş olduğunuz bir alan var. Burada çift yönlü oku yani pasif duruma getirirseniz yani burada mesela modelimizin UV'sini sağ tarafta göremeyiz. Yani UV editörde göremeyiz. Onun için bu çift yönlü ok kısmını aktif duruma getirdiğimizde gördüğünüz gibi artık hem edit modda objemizi görüyoruz hem de sağ tarafta açtığımız UV'yi görebiliyoruz. Ardından arkadaşlar burada görmüş olduğunuz Edge modunda etkinleştirmeniz gerekiyor. Şimdi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben bu şekilde UV açmaya başladım. Yani böylelikle hem UV'yi açıp hem de modelim üzerindeki stretch noktalarını buradan gözlemleyebiliyorum. Ve üstelik yani buradan da mesela bu şekilde mesela aralara böyle işte büyütüp küçülterek objemizi zorlanmadan kolaylık sağlıyor. Yani bu UV editör kısmından bahsediyorum ben size. Yani bu şekilde olduğu zaman onu demek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradan başlayalım. Zaten buradan seçtiğimizde görmüş olduğunuz gibi bunu modelimiz üzerinde de görebiliyoruz. Şimdi buradan bu arada bu işlem yaparken de Shift tuşuna eliniz basılı dursun. Evet, şimdi bunun stretch noktaları olduğunu düşündüğüm yerlerden işaretliyorum arkadaşlar. Bunu zamanla kesinlikle kavrayacaksınız arkadaşlar, hiç endişe etmeyin. Ardından modelimizin bulunduğu alanda sağ tıklayıp Mark Seam diyoruz. Şimdi görelim bakalım ne oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık objemizde kesinlikle herhangi bir stretch alanı kalmadı. Şimdi bir diğerine geçelim. Evet. Şimdi bu objemize geliyoruz. Şimdi her çizgiyi seçmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Bunu deneyerek göreceksiniz. Buradaki objemizde şurada görmüş olduğunuz bu üçgen nokta. Burada gergin olabileceğini düşündüğümüz noktalar özellikle köşeler arkadaşlar. Yani şu kısma gerek yok. Buradan şu tepe noktasından da seçiyoruz.
Pardon. Bu da değil. Sanırım şurası. Evet. Şimdi buna da Mark Seam diyeceğiz. Bakalım ne olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada da artık stretch noktaları oldukça azaldı. Şimdi bir diğerine gelelim. Pardon, biraz büyütelim. Yani bu şekilde yani hem yani edit moddaki, yani obje moddaki sayfamız ve gerekse UV editör sayfamızın yan yana olması hangi bölümleri seçtiğimizi görebilmemize de olanak sağlıyor arkadaşlar. Ardından tekrar Mark Seam diyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir diğerine geçelim. Burası muhtemelen şu kulaklar. Evet. Burada mümkün mertebe bu şekil objeleri açarken köşelere dikkat etmeniz arkadaşlar. Yani burada seçmemiz gereken noktalar bu köşe noktalarımız. Gördüğünüz gibi burada da tamamen stretch noktamızı yok ettik. Şimdi arkadaşlar, bunu ben hızlıca yapacağım. Umarım anlamışsınızdır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazen de <clears throat> objemiz üzerinden de kontrol etmemiz gerekebiliyor. Yani sırf buraya bağlı kalmayın. Hem objemizden hem UV editör sayfamızdan bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Evet. Şu anda bunda da bir sıkıntı yok gibi. Evet. Mark Seam diyoruz. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Burada önemli olan başta da belirttiğim gibi stretch olan noktaları mümkün olduğunca minimum düzeye indirmek arkadaşlar. Bu hangi objemizmiş? Evet, bu kulak. Evet. Sanırım buradan şuradaki köşeyi de seçtiğimiz zaman bunun da işlemi tamamlanacak. Evet. <clears throat> Şimdi buradaki objemiz hangisi? Ona bakalım önce. Evet. Buradaki bu yıldırım işaretine benzeyen objemiz.
Sanırım şurayı da seçtiğimiz zaman bunun da işlemi tamam olacak. Bu da aynı. Bak, evet. Sanırım bir de şurada var galiba. Bir de burada var. Evet. Şurayı da yanlış seçim yapmışız. Evet. Burası. <clears throat> Bir Mark Seam diyelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Evet. <clears throat> Mesela arkadaşlar şurada bir streç kalmış burada. Şimdi bunu şöyle yapıp Mark Seam dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hatalı olur. Çünkü burada objenin yani bu UV'si üst üste geldi ki hani şöyle bir dipnot da ifade edeyim. Örneğin mesela bu görünmeyen bir yerdeyse bu çok fazla bir problem oluşturmaz. Ama görünen bir yüzeyde, yani dışarıdan bakıldığında, örnek şuradan baktım ben. Burada bir Mark Seam yaptınız ve UV'si bu şekilde üst üste geldi. Bu şekilde yaptığınız zaman tekstür burada üst üste olacaktır. Bu da hoş bir görüntü oluşturmaz. Onun için UV açarken bu tür durumlara da dikkat edin. CTRL Z ile geri gelelim. Evet, şimdilik kalan objelerimize bakalım. Evet. Şurada seçtikten sonra bakalım. Evet. Bu işlemimiz de tamam. Evet, dört köşeyi de seçtik. Şu an iki tane objemiz kaldı. Onlar da sanırım şunlar. <clears throat> Evet.
Evet arkadaşlar, şu an Mark Seam ile UV açma işlemimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi ilk baştaki <clears throat> sorunlu streçli bölgelerden artık neredeyse herhangi bir problem kalmamış gibi gözüküyor. Yani buralarda görmüş olduğunuz bu açık mavi tonlar da aslında streçi ifade ediyor ama bu çok fazla bir problem teşkil etmez. Evet, şimdilik arkadaşlar sizlere anlatmak istediğim konu bu kadar. Fırsat buldukça yine mümkün mertebe bu türde eğitim videolarına devam etmeyi düşünüyorum. Yani dediğim gibi çalıştığım için çok fırsat bulamıyorum. Yani ev ortamı da malum. Yani şöyle söyleyeyim, kendime ait bir odam olmadığı için ev ortamının video yansımasını da istemem. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.